Dur burada.
Hayır ya.
Dur burada dedim, geleceğim ben.
Durmayacağım.
Ulan. Araba kullanmayı biliyor musun sen? Durursan araba kullanmayı öğreteceğim sana.
Hadi be. Hadi çabuk gel, bekliyorum. Sıkıysa indir.
Senin burada ne işin var Eren? Senin yerin bu heriflerin yanı değil.
Benim yerim neresi Ezel abi? Harbiden. Neresi benim yerim? Benim evim neresi? Kim Ezel abi benim ailem? Sen misin?
Ne kadar zor bir şey olduğunu ben herkesten daha iyi biliyorum. Tek başınasın işte. Tek olmanın... Eren. Ama bir gün olacak. Bir gün senin de ailen olacak. Ali senin ailenin yerini tutmaz.
Niye? Niye tutmasın? Belki tutar.
Tutmaz. Sen neysen Ali tam zıttı.
Hadi be oradan. Ali abi senin zıttın, benim değil. Ali abi mert bir kere. Ali abi böyle cesur. Kimseye boyun eğmiyor. Beni de çok seviyor. Bırakıp gitmiyor senin gibi. Ali abi babama benziyor biliyor musun?
Benzemiyor babanla Ali abi. Baban adam vurabilir mi Eren? Ali vurur. Gözünü kırpmadan vurur.
Babam da vurur.
Hayır be Eren, vuramadığı için vuruldu zaten. Sen de vuramadın. Çünkü sen de baban gibisin. İnsanlar öyle kolay kolay adam vuramazlar. İsterler ama vuramazlar. Baban gibi. Senin gibi. Hadi be oğlum.
Ali abi. Ali abi. Özür dilerim abi, ben Ömer'i hep biliyordum.
Tabii ki biliyordun oğlum. Mal mıyım ben? Dayı almış koymuş seni yanıma. Tabii ki biliyordum.
Niye bir şey demedin?
Aile içinde bazı şeyler bilinir ama söylenmez. Defo. O trende ben seni ailem yaptım bile. Niye ben önden yürüyorum artık Defo?
Arkanı ben kolladığım için.
Aynen.
Eren.
Hayırdır?
Çocuğu yetimhaneden tanıyorum. Şimdi de oraya geri götüreceğim. Söyle de çıksın arabadan.
Eren çık arabadan.
Ali abi.
Çık dedim.
Şimdi öbür arabaya geç.
Eren.
Ya milyon dolarlık ihalelerine baksana sen. Git kutla bir şey yap. Sokaktaki çocuğu da bana bırak.
Çocuğa iyilik mi yaptığını zannediyorsun yani böyle? Ha? Beline de tabanca mı takacaksın? Oyunda hedef mi göstereceksin?
Fena fikir değil. Bakarsın seni hedef gösteririm.
Bakarsın onu hedef gösterirler.
Yok o kadar değil. Kafanı yorma. Çocuğu korurum ben.
Görmüyor musun? Çocuğun korunmaya değil, senden korunmaya ihtiyacı var.
Niyeymiş o?
Çünkü sen göründüğün gibi bir herif değilsin. Seni dışarıdan gören serseri ama harbi bir adam zannediyor ya. Hani dünyaya kızgın ama içeri aldığını da ölümüne koruyan. Bence öyle bir adam değilsin sen.
Nasıl bir adamım sence ben?
Sen koruduklarını arkadan vuracak bir adamsın. Sen seni aile bilenleri ailesiz bırakacak bir adamsın.
Ne o? Bildiğim bir şey mi var?
Yo, yanılıyorsam söyle. Sen namluyu düşmanlarına doğrultup her seferinde dostlarını vuracak bir adamsın.
Yeter lan! Bu mu lan bu mu? Bu kadar mı he?
Kardeş! Abi! Kardeş herif, kardeş! Niye lan, niye ha? Niye?
Eren! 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 Söyle! Söyle Ezel abine!
Seni istemiyorum. Ali abimi istiyorum. Onunla kalacağım.
Eren! Yanlış yapıyorsun Ali. Bile bile niye yapıyorsun?
Çünkü sen anlamazsın ama ben özüme döndüm arkadaş. Çünkü ben Kerpeten Ali'yim. Ve bundan böyle o çocuğun abisiyim. Dudağın kanıyor.
Senin de burnun kanıyor.
Zamanında karşılaşsaymışız. İş varmış sende. Senden adam olurmuş.
Başka bir hayatta belki arkadaş bile olurduk senden.
<laughs> Yok o kadar değil.
Ali!
Hoşça kal Kerpeten abi.
Merhaba.
En hızlı hangisi gidiyor?
Motor.
Tamam, ondan olsun.
Alo. Abi Eminönü otobüsüne binerken görmüşler.
Araba nerede?
Aşağıda.
Sen dur. Senin davan değil. Mecbur değilsin.
Abi ne yapıyorsun?
Ailemi koruyorum.
Cengiz?
Cengiz'i.